Doğru söylüyorsanız o zaman kanıtınızı getireceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. Dua ettiğinizde Allah'a değil de başkasına dua ediyorsanız, sizin hayatınıza Allah değil de partiler, parlamentolar, imparatorlar, krallar sizin hayatınıza kanunlar yapıyorlarsa o zaman onların uluhiyetine dair kanıt getireceksiniz, kanıt. Diyeceksiniz ki bunlar yağmur yağdırıyorlar, yerden hazine çıkarıyorlar, bunlar dua ettiğimizde ihtiyacımızı gideriyorlar, kıtaları hareket ettiriyorlar, ayı, yıldızı, güneşi gökyüzüne musahhar kılıp bize yolumuzu gösteriyorlar. Biz bundan dolayı bunlara dua ediyoruz. Biz bundan dolayı bunlardan kanun bekliyoruz. Delil getireceksiniz, delil. Eğer delil getirmiyorsanız diyor Allah Azze ve Celle, o zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olacaksınız.
هنا مروا وكانوا قدوة للناس، هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Kul ara'aytum in ce'alallahu aleykumul leyle sermeden. De ki gördünüz mü? Allah geceyi sizin üzerinizde sürekli kılsa, ila yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar hep gece olsa, hiçbir şekilde ışık görmemiş olsanız, men ilahun gayrullahi ye'tikum bi ziya. Allah'ın dışındaki hangi ilah size ışık getirecek diyor Allah. Efela tesma'un? İşitmiyor musunuz? Kul ara'aytum in ce'alallahu aleykumun nehara sermeden ila yevmil kıyame. De ki gördünüz mü? Allah gündüzü kıyamet gününe kadar sizin üzerinizde bir tabaka haline getirse, sürekli gündüz olsa, men ilahun gayrullahi ye'tikum bileylin teskunune fi. Size içinde dinleneceğiniz geceyi getirecek olan ilah kimdir Allah'ın dışında? Efela tubsirun? Görmüyor musunuz bunu? Ve min rahmetihi ceale lekumul leyle ve'n nehara liteskunu fihi ve litebtagû min fadlihi ve leallekum teşkurun. Dinlenesiniz, rızkınızı talep edesiniz ve Allah'a şükredesiniz diye geceyi ve gündüzü rahmetinden size getiren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yani Allah insanlara soruyor. Geceyi sizin üzerinizde bir tabaka haline getirsem, bir gün, iki gün, üç gün, bir yıl, on yıl, yirmi yıl elinizi açıp kimden isteyeceksiniz bu sıkıntıyı gidermesini? Allah'tan isteyeceksiniz. Partilere mi el açacaksınız? Ey AK Parti, Allah sürekli bize gece yaptı, çalışmamız lazım. Bir çalışsanız, bir kanun çıkarsanız da bu, bu gece gitse de gündüz olsa mı diyeceksiniz? Kabirlere mi gideceksiniz? Medet umduğunuz şeyhlerinize mi gideceksiniz? Hayır. Ya Rabbi diyeceksiniz, bu gece bizim üzerimize çok uzadı. Gündüze ihtiyacımız var, bize gündüzü getir. Sıkıştığınızda kime el açıp yalvaracaksanız, sizin hayatlarınıza kanun yapacak olan Allah da odur.
Hadi Allah bir de gündüzü getirdi. Bir sene, iki sene, on sene uyuyamıyorsunuz. Dinlenemiyorsunuz. İnsanlar sinir patlaması yaşıyorlar. Ne yapacaksınız? Elinizi kaldırıp ey falanca devlet, ey filanca birlik, sürekli gece olduğu, gündüz olduğundan dolayı dinlenemiyoruz. Şu Allah'ın getirdiği gündüzü götürün, geceyi getirin. Böyle mi söyleyeceksiniz? Ya medet ey Abdülkadir Geylani, haşa ve kella. Bizim üzerimizdeki bu geceyi, bu gündüzü kaldır da dinlenelim mi diyeceksiniz? Hayır. Elinizi kaldıracaksınız. Ya Rabbi diyeceksiniz. Gece oldu, gece olmuyor, dinlenemiyoruz. Gündüz olmuyor, çalışamıyoruz. Ya Rabbi gündüzü zamanında, geceyi zamanında getir. Sıkıştığınız zaman, işler ters gittiğinde kime el açıp yalvarıyorsanız, her işin en doğrusunu bilen demek ki odur. Her işe güç yetiren demek ki odur. Öyleyse sizin hayatlarınıza kanun yapacak Allah, yarattığı gibi seçecek olan Allah da o Allah. Allah mı daha hayırlıdır, yoksa onların Allah'a şirk koştukları mı daha hayırlıdır? Sorun onlara. Sizin sıkıştığınızda şu yalvardığınız kabirler, hastalandığınızda şifa umduğunuz türbeler, hayatınızla ilgili bir çekişme yaşadığınızda başvurduğunuz kanunlar, bu kanunları yapan sahte ilahlar, bunlar mı daha hayırlıdır? Yoksa bunların hepsini elinde bulunduran Allah mı daha hayırlıdır? Biraz tereddüt ederlerse, biraz dururlarsa, biraz düşünürlerse siz de Allah Azze ve Celle'nin söylediğini söyleyin. Emmen halakas semavati vel ard. Yeri göğü yaratan kimdir? Ve enzele lekum mines semai ma'en. Size gökyüzünden suyu indiren kimdir? Ve enbetna bihi hadaika zate behçe. O baktığınız zaman gözlerinizi alan güzel güzel bahçeleri bitiren biziz. Ma kana lekum en tunbitu şeceraha. Siz onun ağaçlarını yerden bitiremezdiniz. E ilahum Allah. Bunu Allah'la beraber yapan başka ilahlar mı vardır? Belhum kavmun ya'dilun. Onlar Allah'a şirk koşuyorlar. Emmen cealel arda karara. Yeryüzünüzü ayağınızın altında bir karar yeri kılan kimdir? Ve ceale hilalaha enhara. O yolların arasından nehirler akıtan, su ihtiyacınızı karşılayan Allah kimdir? Ve ceale leha ravasiye. Kazık gibi dağları oraya çakan, o dağların dünyanın dengesini sağlayan Allah kimdir? Allah soruyor. E ilahum Allah. Allah'la beraber başka ilahlar mı vardır? A partisi, B partisi, C partisi mi bunları yapıyor? Hadi gelin itiraf edin. Bu dağları diken falanca parti midir? Bunları yapan falanca adam mıdır? Susuz kaldığınızda, nehir istediğinizde bunlardan mı istiyor, bunlardan mı istiyorsunuz? Bel ekseruhum la ya'lemun. Onların çoğu bilmiyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Emmen yucibul muttarra iza da'ah ve yekşifus su. Darda kalan dua ettiğinde duasına icabet eden, onun sıkıntısını gideren kimdir?
Emmen yucibul muttarra iza da'ahu ve yekşifu su. Sizi yeryüzünde peşi sıra kabile kabile getiren kimdir? E ilahum ma'allah. Senin babanı öldüren, ondan sonra onu getiren, dua ettiğinde sıkıntını gideren Allah'tan başka başka ilahlar mı vardır? Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar da az düşünüp öğüt alıyorsunuz diyor Allah azze ve celle. Emme yehdikum fi zulumatil berri vel bahr. Karada ve denizde karanlıkta kaldığınızda güneşle yolunuzu aydınlatıp size yol gösteren, yıldızlarla, aylarla yolunuzu aydınlatıp size yol gösteren kimdir? وَمَنْ يُرْسِلِ الرُّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ. Yağmur yağmadan önce müjdeleyici olarak rüzgarları gönderen kimdir? E ilahum ma'allah. Allah'la beraber başka ilahlar mıdır? Tarlanızı ektiğinizde, mahsulü almadan önce yağmur beklerken rüzgarı gördüğünüzde Allah'a hamdolsun reis bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun M H P, C H P bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun Abdülkadir Geylani bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Böyle demiyorsunuz. E ilahum ma'allah. Allah'la beraber bunu yapan başka Allah'lar da Allah'lar mı vardır? Teâlâ amma yüşrikûn. Allah onların şirk koştuklarından ne kadar yücedir. Emme yebde'ul halka summe yu'idu. Yaratırken ilk yaratan kimdir? Ondan sonra tekrardan geri döndüren kimdir? Allah azze ve celle soruyor. وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Yerden ve gökten sizi rızıklandıran kimdir? E ilahum Allah. Allah'la beraber başka ilahlar mıdır diyor Allah azze ve celle. Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Doğru söylüyorsanız o zaman kanıtınızı getireceksiniz diyor Allah azze ve celle. Dua ettiğinizde Allah'a değil de başkasına dua ediyorsanız, sizin hayatınıza Allah değil de partiler, parlamentolar, imparatorlar, krallar sizin hayatınıza kanunlar yapıyorlarsa, o zaman onların uluhiyetine dair kanıt getireceksiniz, kanıt. Diyeceksiniz ki bunlar yağmur yağdırıyorlar, yerden hazine çıkarıyorlar, bunlar dua ettiğimizde ihtiyacımızı gideriyorlar, kıtaları hareket ettiriyorlar, ayı, yıldızı, güneşi gökyüzüne musahhar kılıp bize yolumuzu gösteriyorlar. Biz bundan dolayı bunlara dua ediyoruz. Biz bundan dolayı bunlardan kanun bekliyoruz. Delil getireceksiniz, delil. Eğer delil getirmiyorsanız diyor Allah azze ve celle, o zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olacaksınız.
هنا مروا وكانوا قدوة للناس، هنا مروا وكانوا قادة أطهار،
هنا مروا
وكانوا قدوة للناس،
هنا مروا
وكانوا قادة أطهار.